Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir paskalya çöreği yapacağız. Harika bir lezzeti oluyor. Harika bir kabarması oluyor. Hemen işleme başlayalım. Buradaki malzemelerimiz arkadaşlar aşama aşama olacak. O yüzden hepsini anlatmıyorum tek tek. Kullandığımızı anlatacağız. Çünkü aklınızda kalsın diye. Bir su bardağından bir parmak eksik ılık suyumuz var arkadaşlar. Ekliyoruz. Bir paket mayamız var. Bir yarım yemek kaşığı da şekerimiz var. Şöyle koyuyoruz. Şöyle güzelce arkadaşlar hemen şöyle iyice mayamız erisin. Bir 10 dakika bekleyeceğiz. Mayamız iyice erisin, aktifleşsin diye. Akabininde devam edeceğiz arkadaşlar. Bu önemli bu işlemler. Hepsini karıştırmıyoruz. Şöyle hemen kapatıyorum ağzını. 10 dakika bekletiyorum. 10 dakika bekledim. 10 dakikanın sonunda hemen bakıyoruz. Oo, çok güzel maşallah. Güzel aktifleşmiş. Tam istediğim gibi olmuş. Hemen şöyle kaşığımızla bir bardaktan bir parmak eksik sütümüz var arkadaşlar. Yarım bardakta unumuzu ekliyoruz. Şöyle karıştıraraktan 10 dakika daha bekleyecek arkadaşlar. 10-15 dakika. Biraz daha böyle kabaracak, bekliyoruz. Şöyle iyice unumuzu karıştıralım. Çok soğumadan hemen kapatalım arkadaşlar. 10-15 dakika daha kabarmasına bağlı bekliyoruz. Arkadaşlar hemen şöyle açalım. Oh, mis olmuş. Güzel. İstediğimiz kıvama gelmiş. İstediğimiz gibi aktifleşmiş maya. Şöyle hemen 120 gram arkadaşlar margarinimiz erittik, soğudu. Hemen ekleyelim. Şöyle içine 2 tane yumurtanın bir tanesini üzeri için ayırdım. Şöyle bir bardaktan bir parmak eksik şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı da mahlepimiz var. Biraz karıştıralım.
Yağımız iyice soğumuş olmalı arkadaşlar. Yumurtamız pişmesin. Şöyle güzelce karıştıralım. Hemen unumuzu aktaralım. Kontrollü unumuzu aldık. Şöyle güzelce yavaş yavaş karıştırıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oluyor paskalya çöreğimiz. Yumuşacık. Bir de güzel kabarıyor, şişiyor, puf puf. Ben çok seviyorum kahvaltılarda. Harika gidiyor. Çay, 5 çaylarını da yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda poğaça tarifimiz, açma tarifimiz oldukça fazla sayıda var. İsterseniz onlardan da yapabilirsiniz. Her zaman farklı tarifler vermeyi seviyorum. Şöyle biraz daha koyalım. Yumuşak bir hamur olacak. O yüzden kontrollü her zaman iyidir. Şimdi ben elime almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce yoğuralım. Tamamdır arkadaşlar. Hemen kabına koyuyorum leğenine yine. Kapatalım. Aktifleştiği zaman 40-45 dakika yeterli geliyor bende. Herkes de farklı olur. Güzelce kabardığı zaman, aktifleştiği zaman tekrar güzelce örgülerimizi yapacağız. Tam bir saat oldu. Şöyle açalım. Maşallah. Çok güzel olmuş. Harika olmuş. Şöyle hemen koyalım hamurumuzu. Rahat çalışabilmemiz için. Çok güzel olmuş. Şöyle üçe bölelim. Şöyle yuvarlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar 3'e bölüyoruz. 3 tane hamur, 3 bezeyi tekrar bir tanesini 3'e böldüm. Şu şekilde hemen paskalya çöreğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle saç örgüsü gibi örüyoruz. İşlemi bitiriyoruz arkadaşlar. Bir taneyle sizlerle birlikte yapalım. Şöyle hamurları ayarlayalım. Hepsi aynı olması gerekiyor. Şöyle güzelce yanlara inceltiyoruz. Biraz fazla yaparsak arkadaşlar böyle inceliği, çünkü toplanıyor. Hemen üçünü yan yana getiriyoruz. Şöyle, şöyle saç örgüsü yapıyoruz. Bu kadar. Şimdi üçüncüyü de yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar paskalya çöreğimiz hazırlandı. Şöyle tepsiye koyuyorum. Bir yarım saat tepsi mayası vermek istiyorum. Şöyle güzelce bir hamur şöyle bir kendine gelsin. Hemen üzerine örteceğim. Kendi tepsisiyle bir yarım saat dinlensin. Yumurta sarılarını süreceğiz. 180-190 derece fırında pişireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar paskalya çöreğimiz çok güzel tepsi mayası oldu yarım saatte. Hemen şöyle bir yumurta sarısının içine ben bir yemek kaşığı süt ekledim. Daha böyle yumuşak süt kokuyor, daha güzel oluyor. Ondan dolayı koyuyorum. Şöyle harika bir şekilde mis gibi kabardılar. Hemen yumurtasını, sütlü yumurtasını sürüyorum. Bol bol. 190, 180, 190 derecede pişiriyoruz arkadaşlar. Isınmış fırına koyuyoruz. Çok önemli. Şöyle tamamdır.
Hemen şöyle üzerine fındık olabilir, ceviz olabilir, badem olabilir. Hiç fark etmez. Evde ne varsa şöyle ekleyelim üzerine, serpiştirelim. Paskalya çöreğimiz çok güzel oluyor arkadaşlar. 5 çaylarına, pikniklere, her yere götürebilirsiniz. Tabii bu dönemde biraz piknik olayı biraz olmuyor ama olduğu zamanlar götürürsünüz arkadaşlar. İnşallah geçecek bu günler. Şöyle. Tamamdır. Büyükleri alalım. Tamamdır. Hemen fırına veriyorum arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde pişti paskalya çöreğimiz. Ben bunları hemen piştikten sonra şöyle güzelce telin üzerine aldım. Her zaman yaptığım gibi biliyorsunuz açmalar, poğaçalar, bu tür hamur malzemelerimizi hemen telin üzerine alıyoruz ki hani altından buharlaşma, hamurlaşma olmasın diye. Ve arkadaşlar yerlerinden şu şekilde böyle oynattım ben. Hepsini de oynatıyorsunuz çünkü daha rahat kuruyor altları ve hamurlaşma olmuyor. Paskalya çöreklerimiz çok güzel oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi keseceğim tabii ki de her yerini göstereceğim. Bakın mis gibi harika. Cevizlerimiz düşmesin. Harika oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Tam bir paskalya çöreği. Pastanede yok arkadaşlar. Yani o kadar iddialıyım. Kendime güveniyorum. Tadına da yapıldığı her şeyine de güveniyorum. Cevizleri <laughs> dökülecek diye şöyle tutayım. Bakın hepsi aynı. Pastanedekilerden daha güzel oluyor. O kadar net rahatlıkla söyleyebilirim. Arkadaşlar tarifimize sadık kalırsanız sizinkiler de böyle güzel olur. Şimdi ben hemen bir iki tanesi şöyle biraz keseyim. Sonra da içini açıp bakalım. Hatta şöyle yapalım. Şöyle hemen bakın ne kadar yumuşak. Görüyor musunuz? Harika. O kadar yumuşak ki. Çok güzel oldu maşallah. Şöyle hemen bakar mısınız? Harika oldu arkadaşlar. Bir de kokusu var. Mahlepin verdiği, sütün verdiği yumuşaklık. O kadar güzel ki.
Bakın. Şöyle göstereyim. Kat kat tel tel ayrılıyor arkadaşlar. Ayrıntılı bir şekilde gösteriyorum. Her şeyini görmenizi istiyorum ki hani böyle sizlerinki de bu kadar güzel olsun. Bakın ne kadar yumuşak. Mis gibi de bir kokusu var. Hani keşke şöyle paylaşabilseydim sizlerle, hemen dağıtabilseydim sizlerle, yiyebilseydik karşılıklı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tabağıma koyayım. O şekilde de göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, tabağımıza aldıktan sonra şöyle bir daha göstermek istiyorum. Ve hoşça kal diyorum bu şekilde. Paskalya çöreğimizi yapmak isterseniz tarifimize sadık kalırsanız bu şekilde sizin de yumuşacık harika bir lezzeti var arkadaşlar. Böyle yumuşacık harika bir paskalya çöreğiniz olur. O kadar da kolay, hemencik yaptık gördünüz. Çok güzel oldu. Her şey de harika oldu. Altı üstü mis gibi kızardı arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz Ayşenin Marifetli Elleri kanalında paskalya çöreğiydi. Orijinal paskalya çöreği tarifi arkadaşlar. Dediğim gibi pastanede bile bu kadar lezzetli, yumuşacık bulamazsınız. O kadar iddialı söylüyorum. Bu kadar harika bir paskalya çöreği. Şöyle bakar mısınız? Kat kat. Hiçbir yerde yok, hiçbir tarifte yok. Ben sürekli yaptığım, yediğim bir tarif bu. Çok da memnunum. Sizlere de vermek istedim arkadaşlar. Bugünlük tarifimiz bu kadardı. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı günler diliyorum.